Teşekkür ederim. Senin adın ne? Berkay, senin bu şu yemeğin adı var. Bunu bilmen lazım. Cepken. <laughs> Cepken öyle mi?
Hepimiz girmeye geldik. Olmaz. Giriyor mu Murat? İçeri giriyor mu? Tamam, iki kişi de.
Eyvallah, Allah kolaylık versin. İyi hamdolsun. Çok şükür. Kırşehir'e ziyarete geldik. Kırşehir, eyvallah. Hoş bulduk, hoş sefa bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı çiçek, gençlik kolları, belediye meclis üyelerimiz. Evet, gençlik kollarımız, kadın kollarımız. Hoş geldiniz. Ama çekil, çekil.
Abi kaçsana.
Çok üzgünüz. Şeyma Demir'in ailesini şu anda ziyaret ettik. Onlar da tabii ki çok üzgünler. Biz de çok üzgünüz. Allah gani gani rahmet etsin. Öncelikle tabii onu ifade etmek istiyorum. Biz sürecin başından beri takip ediyoruz bildiğiniz üzere. İlk andan itibaren. Bütün kolluk gücümüz, efendim, arama tarama ekipleri, kurum ve kuruluşlarımızın tamamı süreci en başından itibaren çok yakından takip ediyorlar. Faillerin yakalanmış olması tabii bizim için bir nebze de olsa teselli edici bir unsur. Bundan sonraki süreçte de hak ettikleri biçimde, eylemlerine uyan biçimde en ağır cezayı alacaklarından benim hiç kuşkum yok. Biz bakanlık olarak hep hem davanın müdahili tarafı olarak takip edeceğiz, hem de ailemize her türlü maddi manevi desteği ihtiyaçları olduğunda yerine getireceğiz. Tabii çok genç iki insandan bahsediyoruz. Şeyma'ya ulaşabildik.
Keşke hiç olmasaydı diye gayet tabii ki ümit eder ve bekleriz. Her türlü şiddetle mücadelemizi 20 senedir AK Parti olarak aralıksız ve çok büyük bir ısrarla, iradeyle yürütüyoruz. Hiç taviz vermeden, hiç aralık vermeden milletimizin huzuru, güvenliği için bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Söyleyecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Biz devlet olarak, bakanlıklar, ilgili kurum ve kuruluşlar olarak üzerimize düşeni yaptık, yapmaya devam ediyoruz, yapacağız. Bu ve benzeri vandallıklar faillerinin yanına kar kalmaz, yanına kar da bırakmayacağız. Devlet olarak bunun sözünü veririz, vermekle de yükümlüyüz. Onu ifade edeyim. En başından itibaren yeniden o işte şiddetle mücadele diyoruz ya, şiddetle mücadelede farkındalık. İşte farkındalığı doğar doğmaz evlatlarımıza, çevremize, insanımıza anlatarak, öğreterek şiddetle en iyi, suçla, kötülükle en iyi böyle mücadele edebiliriz. İyi olarak, iyi kalarak mücadele edebiliriz. Bunun için de el birliğiyle hep beraber bu mücadeleyi yürütmemiz, bu toplumsal farkındalığı gerçekleştirmemiz, anlatmamız, iyiliği duyurmamız, iyiliği özendirmemiz gerekiyor.